Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde üslü sayılar konusunu işleyeceğiz. Tanımı A bir reel sayı ve n sayma sayısı olmak üzere n tane A sayısının çarpımına A'nın n'inci kuvveti denir şeklinde yapılır. Bu tanıma göre A üzeri n demek A çarpı A çarpı A çarpı n tane A'nın çarpımı demektir. Örnek olarak 3'ün 4. kuvveti 3'ü 4 defa kendisine çarpmak anlamına gelinen 81'dir. Eksi 2'nin 3. kuvveti eksi 2 3 defa kendisiyle çarpılması anlamına geldiği için eksi 8'dir. Tabi buradaki tanımda taban herhangi bir reel sayı, üssü doğal sayı olarak yazılmıştı. Ama genel olarak üslü sayılar ifade edilirken taban herhangi bir reel sayı olabildiği gibi üst de herhangi bir reel sayıdır ve üslü sayılarla ilgili özellikler bu durum içinde geçerlidir. Genel kural olarak A üzeri n, n çarpı A'dan farklıdır. Bu ne demektir? 2 üzeri 3 ile 2 çarpı 3 aynı şey değildir. İşlem olarak farklı sonuçlar verir. Yani 2 üzeri 3 demek 2 çarpı 2 çarpı 2 o da işte 8 demektir. Ama bunun istisnaları var mıdır? Vardır. Mesela 2 üzeri 2 2 çarpı 2 eşittir. Bunun gibi istisnaları bir kenara bıraktığımızda A üzeri n, n çarpı A'dan farklıdır deriz. Birinci kuralımız sıfırdan farklı bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir. A 0 ise yani 0 üzeri 0 belirsizdir deriz. Bu kavram belki ilk defa duyuyor olabilirsiniz. Yani 0 üzeri 0 demek sonucu önce bilinemez demektir. Daha sonra ileri matematik konularında limit konuları işlerken 0 üzeri 0'ın nasıl hesaplanacağını kısmen göreceğiz. İkinci temel kuralımız A'nın birinci kuvveti A'dır. Yani her sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. Eksi 2'nin sıfırıncı kuvveti artı 3'ün sıfırıncı kuvveti artı eksi 4'ün birinci kuvveti. İşlemin sonucu kaçtır? Yazdığımız iki tane kurala göre taban sıfırdan farklı olduğu müddetçe bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir. Negatif de olsa pozitif de olsa fark etmez. Eksi 2'nin sıfırıncı kuvveti de 1 çıkar. 3'ün sıfırıncı kuvveti de 1 çıkar. Her sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. Dolayısıyla eksi 4'ün birinci kuvveti eksi 4'tür. Arada artı işareti doğal olarak eksiye dönüşür ve 4 olur. Bu işlemin sonucu da eksi 2 bulunur.
Üslü sayılar toplama veya çıkarma işlemleri tabanları ve üsleri aynı olan üslü sayıların katsayıları arasında yapılır. Bu kural aynı cins çoklukların toplanabilirliği özelliğin değişik bir ifadesidir. Yani aynı cins varlıklar dediğimiz şeyler burada A üzeri n'ler. A üzeri n'ler aynı olduğu için katsayılar olan x, y ve z'ler arasında toplama veya çıkarma işlemi yapılır. 5 çarpı 2 üzeri 20 eksi 3 çarpı 2 üzeri 20 ve 6 çarpı 3 üzeri 10 artı 5 çarpı 3 üzeri 10 eksi 2 çarpı 3 üzeri 10 işlemler yapalım. Birinci işlemimiz 5 çarpı 2 üzeri 20 eksi 3 çarpı 2 üzeri 20 eşittir. 2 üzeri 20'ler aynı sayılar olduğu için 5 ile 3 arasındaki çıkarma işlemi. 5 ile 3 çıkarsa 2 kalır. 2 çarpı 2 üzeri 20 olur. İkinci işlemimiz 6 çarpı 3 üzeri 10 artı 5 çarpı 3 üzeri 10 eksi 2 çarpı 3 üzeri 10. Yine burada üslü sayılar aynı olduğu için toplama veya çıkarma işlemi katsayılar olan 6, 5 ve 2 arasında yapılır. 6, 5 daha 11. 2 çıkarsa 9. 9 çarpı 2 üzeri 3 üzeri 10 olur. Öğrendiğimiz özelliklere bakarak işlemler burada sona ermiştir deriz. Daha sonra üslü sayıların çarpma işlemi gördükten sonra bu işlemlerin nasıl devam edeceğini göreceğiz. Üslü sayılara çarpma veya bölme işlemi iki durumda yapılır. 1. Tabanların eşit olması durumu. Tabanlar eşit olan üslü sayıların çarpma işleminde üstler toplanır, bölme işleminde üstler çıkarılır. Yani A üzeri N çarpı A üzeri M, A üzeri N artı M'dir. Tabanlar aynı, üstler toplanır, çarpma işlemi. A üzeri N bölü A üzeri M, A üzeri N eksi M'dir. Tabanlar aynı, bölme işlemi üstler çıkarılır. 5 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 6 ve 2 üzeri 40 bölü 2 üzeri 36 sayılarını hesaplayalım. 5 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 6. Tabanları aynı üslü sayıların çarpma işleminde üstler toplanır. 5 üzeri 10 olur. 2 üzeri 40 bölü 2 üzeri 36 eşittir. Tabanlar aynı, bölme işlemi üstler çıkarır. 2 üzeri 40'tan 36 çıkarsa 4 kalır. Bu işlemde ister sonucu böyle bırakır, istersek kolay hesaplanan bir sayı olduğu için 2 üzeri 4'ün karşılığı olarak 16 yazarız.
2 üzeri 88 eksi 2 üzeri 86 artı 2 üzeri 85 işlemin sonucu kaçtır? Şimdi burada üslü sayılarda toplama ve çıkarma işlemi var. Ama dikkatinizi çekmiştir. Toplama ve çıkarma işlemi tabanlar ve üsleri aynı olan üslü sayılar arasında yapılıyordu. Burada tabanlar aynı fakat üsler farklı. Bu gibi problemlerde tabanları aynı üslerin çarpma işleminin tersinden uygularız. Nasıl? Mesela burada en küçük üs 85. Diğer sayıları 2 üzeri 85 cinsinde yazarım. 2 üzeri 88 sayısı 2 üzeri 85 artı 3 demektir. Bu da 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 85'tir. Yani 8 çarpı 2 üzeri 85 olur. Dikkat ederseniz bu tarafa doğru gitseydim tabanları aynı olan üslü sayıların çarpma işleminde bu sonucu elde ediyorum. Tersine kullandık. 2 üzeri 88'i 8 çarpı 2 üzeri 85 olarak yazdık. Aynı şekilde 2 üzeri 86'yı 2 üzeri 1 artı 85 olarak yazalım. 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 85 bu eşittir 2 çarpı 2 üzeri 85 olur. Bu durumda 8 çarpı 2 üzeri 85 eksi 2 üzeri 82 çarpı 2 üzeri 85 artı 2 üzeri 85 işlemi hesaplanacak demektir. Şimdi üçünde de üstler aynı. Daha doğrusu tabanlar ve üstler aynı. Tabanlar zaten aynı oldu. Soruda verilmişti. İşlemleri yapacağız. Katsayılı oran 8, 2 ve 1 arasında yapacağız. 2 üzeri 85'in görünmeyen katsayısı 1'dir. Bunu zaten çarpma işlemi biliyoruz. Yani 8 eksi 2 artı 1 çarpı 2 üzeri 85. Diğer bir ifadeyle 7 çarpı 2 üzeri 85'tir. İkinci çarpma ve bölme işlemi durumu, üstlere eşit olan üslü sayıların çarpma veya bölme işleminde işlem tabanlar arasında yapılır. Yani çarpma işlemi varsa tabanlar çarpılır, bölme işlemi varsa tabanlar bölünür. Ortak üs yazılır. A üzeri n çarpı B üzeri n ifadesinde tabanlar A ve B çarpılır, ortak üs n yazılır. A üzeri n bölü B üzeri n ifadesinde tabanlar A ve B, A bölü B yazılır. Ortak üs n yazılır. 3 üzeri 4 çarpı 2 bölü 3'ün 4. kuvveti 8 üzeri 5 bölü 4 üzeri 5 işlemlerin sonucu kaçtır? 3 üzeri 4 çarpı 2 bölü 3'ün 4. kuvveti. Bu işlem aslında taban üstleri aynı olan üslü sayıların bölme işleminin sonucu yazmış. Sonucu böyleyse aslında işlem şudur. 2 üzeri 4 bölü 3 üzeri 4 demektir.
Bu sonucun bir önceki adım yazı. Şimdi kesirlerle çarpma işlemini burada uygularız aynen. Yani 3 üzeri 4 burada çarpım durumunda burada kesirin paydası sadeleşir. Sonuç 2 üzeri 4 kalır. İkinci soru 8 üzeri 5 bölü 4 üzeri 5. Üstler aynı, tabanlar bölü 8 bölü 4'ün 5. kuvveti eşittir. 8'i 4'e bölersek 2. 2 üzeri 5. Yine daha önce söylediğimiz gibi bunu 2 üzeri 5 olarak da bırakırız veya 2'nin 5. kuvvetini hesaplayıp 32 de yazabiliriz. 6 üzeri 8 bölü 3 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 7 işlemin sonucu kaçtır? Paydasında tabanlar ve üstler farklı olan iki tane üst sayı çarpımı işlemi var. Payında zaten bir tane sayı var. Şimdi bunu ne yapacağız? 1. Çarpma veya bölme işlemi yapabilmeniz için ya tabanlar aynı olacak ya üstler aynı olacak. Tabanları aynı yapmak için 6'nın 3 çarpı 2 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla 6 üzeri 8'in 3 çarpı 2'nin 8. kuvveti olduğunu da biliyoruz demektir. Üstleri aynı olan çarpma, üslü sayı çarpma işleminin tersine uygularsak bu sonuç aslında 2'nin 8. kuvveti çarpı 3'ün 8. kuvveti demektir. Yani bu hem bunun kuvveti hem de bunun kuvveti. Dolayısıyla kesrin payı 3 üzeri 8 çarpı 2 üzeri 8. Paydası 3 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 7. Şimdi bu aslında 3 üzeri 8 bölü 3 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 8 bölü 2 üzeri 7 bölme işlemlerinin çarpımı olarak da yazılabilir. 3 üzeri 8 bölü 3 üzeri 6 tabanlar aynı. Üstler farkı 2. 3 üzeri 2. 2 üzeri 8 bölü 2 üzeri 7 tabanlar aynı. Üstler farkı 1. Çarpı 2 üzeri 1. 3'ün karesi 9. 2'nin birinci kuvveti 2. 9 ile 2'yi çarparsak 18 olur.